Bu güneş enerji santralinin açılışını dedik muhakkak yapacağız. Çünkü gerçekten beş yıldır her gün dolar kaç para oldu, panel kaç para oldu, şu kaç para oldu vesaire beş yılımızı ayırdığımız bir hizmet. Gerçekten bizi çok yordu ama sonunda da çok güzel bir hizmeti gençlerimize, çocuklarımıza, bizden sonra gelecek nesillere armağan etmiş olacağız. üç yüz yetmiş beş K wattlık panellerimiz, kurulu gücümüz sekiz yüz K W. İnşallah burada arkada dikkat ederseniz güneş enerjisi santrali bir yazıyoruz. Bunun anlamı ikincisi de olacak, üçüncüsü de olacak. Şu anda Acıpayam'dan Çameli'ye gelinceye kadar kırk kilometrelik bir mesafe var arkadaşlar. Gerilim düşüyor. Gerilim düştüğü zaman da e, e, akım yükseliyor. Siz akım üzerinden para ödüyorsunuz. Dolayısıyla burada gerilimi yükseltmemiz için burada bir T M'ye ihtiyacımız var. beş milyon T L burada yıllık gelir elde etmeyi hedefliyoruz. Tabii yeşil enerji, temiz enerji, bu enerjiyle de Çameli'mizdeki iki bin kişinin ortalama e, enerjisini karşılamış olacağız.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbel alemin. Şu güzel günde tekrar bir araya geldik. Burada bulunmamızı, niyetlerimizi halis eyle ya Rabbi. İlahi.